Serbest sekizden herkese selamlar. İş Yapar mı serisinin Ocak ayındaki ilk videosu bir teknik direktör konusunda olacak. Beşiktaş'ın gündemindeki teknik adam Giovanni Van Bronckhorst'u konuşacağız. E, henüz resmi imzalar atılmadı. Görüşmelerin sürdüğü e, söyleniyor. Başkan Hasan Arat'ın görüşmeleri sürdürdüğü, hani büyük ölçüde anlaşma sağlandı ama henüz resmi bir anlaşma yok. İmza yok en azından. E, ama yine de çok fazla sizden de istek geldiği için e, Giovanni Van Bronckhorst'u tabii ki hem röportajlarını okudum hem Rangers dönemindeki bazı kritik maçlarını izledim ve bir fikrim oluştu. Nasıl bir teknik adam, Beşiktaş için ideal bir isim mi? Açıkçası olumluyum. E, bunu söyleyeyim, neden olumlu olduğumu açacağım. E, ideal bir isim mi? Beşiktaş nasıl oynatır? Oyun tarzı nasıl? E, tüm bunları birlikte konuşalım istiyorum. Sizin de yorumlarınız eşliğinde sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. E, bir kere şimdi model doğru bir model. E, teknik direktör scouting'i. E, ben her zaman bunu söylüyorum mesela. Hatta Sergen Yalçın'ın ayrıldığı dönemde canlı yayında bir isim söylemiştim. O zaman Bodo teknik direktörü Knudsen ismini geçirmiştim. Yani bu tip bir teknik adamları da gidebilir Beşiktaş diye. Ya illa böyle işte kendisini ispatlamış bir teknik adam değil de zamanda işte Brighton'ın Potter'da yaptığı gibi. Yani Potter'da işte daha farklı liglerde kendisini ispatlamış bir teknik adamdı. Brighton şans verdi. Bazen bu tip ortaklıklardan sonuç çıkıyor. Bazen de çoğunlukla sonuç çıkıyor ama e, modeli doğru seçmeniz lazım. Van Bronckhorst doğru bir model gibi geliyor bana. E, mesela son teknik direktör scouting'inden örnek verelim. Yani e, Valerien Ismael'den örnek verelim. Valerien Ismael de işte çok herkesin tanıdığı bir teknik adam değildi. Aslında ben, benim bahsettiğim tarzı bir deneme yaptı Beşiktaş. İşte Knudsen tarzı, tarzı olarak değil de isim olarak daha az bilinen ama e, Beşiktaş'ta belki de kendi adını duyurma şansını elde edecek bir isimdi Valerien Ismael. Ama stil olarak, tarz olarak Beşiktaş'a uygun bir teknik adam değildi. Hani scouting demek şu demek ya, takımınız için uygun ismi bulmak demek. Bu teknik direktör için de geçerli, futbolcu için de geçerli. Nasıl ki Beşiktaş'ta mesela forvetlerden örnek vereyim. Süleyman Yula, işte Eneramo, bu tip e, forvetler Beşiktaş'ın yapısına uygun değildi. Belki işte Gençler Birliği'nde, Anadolu kulüplerinde, Sivasspor'da bu tip oyuncular kesinlikle iş yapabilir. Direkt oynayan, kontratak oynayan takımlarda. Ama Beşiktaş yani sezondaki kırk maçın otuz beşini kapalı savunmalara karşı oynuyor neredeyse. E, işte kupalar vesaire dahil olmak üzere. E, o zaman Beşiktaş kendi stiline uygun oyuncular bulması gerekir. Ve aynı şekilde kendi oyununa uygun bir teknik direktör bulması gerekir. Valerien Ismael o tarzda bir teknik direktör değildi. Bambaşka bir tarzın teknik direktörüydü. Belki o bambaşka tarzı yine başarılı bir teknik adamlık yapabilir ilerleyen dönemlerde. Ama Van Bronckhorst model olarak doğru bir isim. Bir kere kesinlikle ispat olarak da e, çok daha ispatlı bir teknik adam. Bahsettiğim örneğe göre. Çünkü Feyenoord'da şampiyonluğu var. on sekiz yıllardan sonra ligin başına alıp sonuna kadar götürdüğü, şampiyonluğa götürdüğü bir deneyimi var.
Rangers'la Avrupa Ligi'nde finale çıkmışlığı var ki kadrosu da öyle finale çıkmaya namzet bir kadro değil. İşte Aribo var iyi oyuncular. Kent var şu anda Fenerbahçe'de yedek mesela. Kent var. Aribo, e, Fulham'da oynayan Bassey, Tavernier stoper Bassey. İşte Tavernier vardı iyi bir sağ bek. İşte Barisic sol bek. Ee, işte Glenn Kamara vardı e, Finlandiya milli takımında oynayan oyuncu. E, fena oyuncu yok ama böyle star bir oyuncusu yoktu. Yani Avrupa Ligi'ne işte şu oyuncu alır çıkartır denilecek bir isim yoktu. Buna rağmen takım oyunuyla, çok iyi bir takım oyunuyla finale kadar çıkarmış ve finalde penaltılarla kaybetmişti Giovanni Van Bronckhorst'un takımı. Bunlar da ispatlar aslında. Sonuç olarak, başarı olarak da bazı ispatları var teknik adamlık bakımından. Ama Beşiktaş için şu anda ihtiyacı olan şey bir model, bir büyük teknik adam modeline ihtiyacı var. Van Bronckhorst buna uyuyor. Neden buna uyuyor? Şimdi yaptığı röportajlardan bazı notlar aldım. Röportajlarını okudum. İşte Rangers'ta çalıştırmadan önce yaptığı röportajlar, işte ara ara dönem dönem işte futbola bakış açısına dair yaptığı röportajlardan bazı notlar çıkardım. E bir kere ilk altını çizdiği nokta şu oluyor. Ben dominant oyuna alıştım diyor. Yani ben, benim için artık futbol anlayışı oyunu domine etmektir. Yani rakibine üstünlüğünü bir şekilde hissettirmek. O maçı kaybetsen de kazansan da kendi bir oyun tarzın olmak zorunda ve oyunda topa sahip olan, rakip kaleye zorlayan, e, oyunu genellikle domine eden bir oyun oyna olmak zorunda çünkü ben buna alıştım diyor. Diyor ki e, Feyenoord'da zaten akademideyken daha benim hocam e, Wim Jansen'di. Wim Jansen de Cruyff'la birlikte takım arkadaşlığı yapmış. Total futbolda e, to, total futbol oynayan o yetmiş dört Hollanda'sının bir parçası Jansen. O da geçtiğimiz sezon, e, geçtiğimiz yıl vefat etmişti bu arada. E, önemli bir isimdir futbol dünyasında. Onunla birlikte çalıştı. Onunla birlikte çalıştığını söylüyor Feyenoord'da ve yavaş yavaş genetiğine bu dominant oyunun, birlikte hareket etmenin ve bunun sadece bir oyun tarzı, bir felsefe olarak benimsemeyi daha Feyenoord Akademisi'nde alışmaya başladığını söylüyor. Ondan sonra zaten oynadığım kulüpler Arsenal, Barcelona, Rangers hatta bu kulüplerin hepsi oyun, Feyenoord oyunu domine etmek zorunda kalan, ligde ligi kazanmak zorunda kalan, kazanmayı oynayan ve genellikle maçları domine etmek için çıkan ve stil olarak da öyleydi bu arada. Oynadığı dönemdeki Arsenal, oynadığı dönemdeki Barcelona, oynadığı dönemdeki Rangers hep rakibine karşı oyunu domine eden taraf olmak durumundaydı. Ve hatta yine oynadığı dönemdeki Hollanda milli takımını hatırlayın. Belki bir kupa kazanmadı ama hep böyle hücumu düşünen, çok alanda hücum eden, topu sahip olan bir takımdı Hollanda o dönemde de. E, hatta işte iki bin on Dünya Kupası'nın çok yaklaşmıştı kazanmayı. Van Bronckhorst bir kere futbolculuk döneminde buna alıştım.
E, teknik adamlardan bunu aldım. Çalıştığım teknik adamlardan bunu aldım. İşte Wim Jansen'den tutun da işte Arsene Wenger'ine kadar. Ve bunun aynı zamanda dediğim gibi sadece saha içinde kaynaklı olmadığını, saha dışındaki yaşantının, kendine iyi bakmanın ve felsefe olarak da kafa olarak da bu dominant oyuna alışkın olmanın ne kadar önemli olduğunu fark ettim ve ben bundan vazgeçmem, buna alışkınım diyor. Yani tam bir büyük te- te- büyük e, takım teknik adamı aslında fikir olarak. O yüzden denemeye değer diyorum kesinlikle. O yüzden umutluyum diyorum. Beşiktaş'ın da böyle bir oyun e, genetiğine ihtiyacı var. Böyle bir oyun inşasına kesinlikle ihtiyacı var. Hep şu örneği veriyordum ya önceki maç ertelerinde Beşiktaş videolarından bahsederken. Ya kaybetmek bir tarafa, e Beşiktaş zaten evet daha sezon başında kaybetti. O planlamayı yaparken kaybetti. Yaptığı transferlerle kaybetti sezonu. Ama bir kaybetmek var, bir de kaybetmek var. Günden güne artık kimliğini de kaybediyordu. E, vasatlığa alışıyordu takım. Yani o geliyor beş atıyor, o geliyor üç atıyor, normalleşiyor. Sahada hiç varlık göstermemesi Beşiktaş'ın hiç yakışan bir şey değildi. İşte derbi dahil olmak üzere sahada varlık gösterememek çok kötü bir durum. Yani kötü kadronun karşılığı bu olmamalıydı her zaman. E, Van Bronckhorst bu kabuğu kırabilir sabredilirse gibi hissediyorum. Çünkü hep o örnekleri veriyordum ya. Bernd Schuster belki bir şey kazanmadı. Tigana belki olağanüstü şeyler kazanmadı ama işte Bilic bu teknik adamlara hep bir felsefe bıraktı, bir oyun inşası bıraktı. Sonrasından ekmeğini yedi o Beşiktaş. O sisteminin daha sonra daha iyi kadrolar yakalayarak. Mesela Tigana sonrasının da yediğini düşünüyorum. Schuster sonrasında, Bilic sonrasında e, yani bu genetiğe işlenen durumları Beşiktaş'ın daha sonradan pozitif şekilde kullandığını düşünmüşümdür her zaman. E, şu anda da öyle bir genetik hatırlamasına ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Büyük takım e, formasını tekrardan o formaya giydiğin zaman bak bu maçı domine etmeliyiz. Çok adamla hücum etmeliyiz. Ceza sahasına çok adamla girmeliyiz. Dönen top hemen reaksiyon vermeliyiz. Buna yavaş yavaş tekrardan bu takımın alışması lazım. Ha, alışamayan oyunculardan yavaş yavaş çıkacaktır Beşiktaş. Bu oyunu oynayan oyunculara gidecektir. İlla işte üst düzey kaliteden bahsetmiyorum. Van Bronckhorst'ta scout ekibi oturacak. Bu oyunu oynayabilecek oyuncuları seçecekler. Ee, ve Beşiktaş da önce fikir olarak bu oyunu inşa edecek. Bakacak eldeki kadro, kadro içerisinde kim bu oyunu oynar, kim bu oyunu oynayamaz. Oynayamayanlar gidecek, oynayabilenler gelecek yani. Böyledir zaten. Bu bir proje. Hemen sihirli değnekle her şey değişecek diye bir şey yok. Ama e, benim inandığım bir proje olur açıkçası bu. Çünkü Van Bronckhorst dediğim gibi hem bir başarı ispatı var hem de fikir olarak büyük takıma yakışan bir teknik adam fikrine sahip diye düşünüyorum. Ee, yine röportajlardan dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de genç oyunculara bakışı. E, şunu söylüyor, ben de bir Feyenoord altyapısından yetişen, oradaki akademiden yetişen ve daha sonrasında çok büyük bir kariyere imza atan e, eski futbolcu, şimdinin yeni bir teknik adamı olarak genç oyunculara önem vermeyi severim.
Genç oyunculara kulübün atmosferini yaşatmayı, o maçtaki seyircilerle buluşturmayı, yavaş yavaş gelişimini izlemeyi çok severim. Çünkü ben de bizzat böyle bir çıkış, büyük bir takımda böyle bir çıkış yapmış futbolcuydum diyor. Ee, umarız Beşiktaş'ta da bu işte fikrini devam ettirir. Çünkü Beşiktaş'ın akademisinde gerçekten altyapısında çok iyi oyuncular var. İşte dilimde tüy biten Semih e, görüyoruz yani şu anda gerçekten bütün forvetlerden daha iyi performans sergiliyor. Umarım bu akşam da e, ilk on birde çıkar. Bu akşam da maçı tabii ki hem Vole'de canlı yayında olacağım yine Ali C M K G ile birlikte. Hem de maç ertesinde tekrardan geniş geniş değerlendireceğiz Serbest sekizde. Hemen maçın arkasında, ertesinde, cumartesi günü. E, bugün de umarım dediğim gibi Semih'i görürüz. İşte Emrecan, Semih, e, Mustafa Erhan gayet güzel altyapıdan gelen oyuncular var. Umarız Van Bronckhorst eğer resmi imza atılırsa bu isimlere de bir bakar. E, Demir Ege, yani bu isimlere bir bakar. Hangilerinden süresi hemen artmalı, hangileri biraz daha işte tempo artması gerekir, biraz daha öğrenmesi gerekir. Onun e, mutlaka raporunu verecektir hoca. Ama genç oyunculara bakışında e, röportajındaki bu alıntı bence kritik. E, seviyor olması, hani genç oyunculara süre şansı veriyor olması önemli bir detay olur Beşiktaş için. Peki nasıl bir oyun tarzını benimsiyor? E, final maçını izledim. Yine o Rangers'la finale çıkarken işte Leipzig maçlarını izledim, Braga maçlarını izledim. Oyun tarzına bakmak için. Ve keyiflendim bu arada. <laughs> Adamın oyun tarzı gerçekten keyif veriyor. Ee, zaten Rangers tribünleri de çok keyif aldığını hissettiriyor. Golleri verdiği reaksiyonlar, işte ataklara verdiği reaksiyonlar. Gerçekten iyi bir hava yaratmış orada. Ee, neden yollar ayrıldı? Bir sonraki sezon kötü gitti. Bir de çok şanssız bir gruba denk geldi Şampiyonlar Ligi'nde. Hem Liverpool'un olduğu hem de uçan Napoli'nin olduğu, ağza ağza basan Napoli vardı. İşte Ajax'ta da hani rahat rahat dört beş atıyordu. E, Napoli'nin en iyi olduğu zamanlar, Kvaratskhelia'nın falan çıkışı yakaladığı, pres, boğucu pres oynadığı dönemde Napoli'nin zaten o, o takım şampiyon oldu sonra Serie A'da da yıllar sonra. E, yani çok zorlandı o grupta, fark da yedi ama oyunundan vazgeçme, vazgeçmeyerek farkları yedi Van Bronckhorst. Ama kötü sonuçlar gelince yollar ayrıldı. Zaten son deneyimi buydu e, teknik adamlık kariyerinde. Hala genç bir teknik adam. E, ben futbolculuğunu çok yakın hatırlıyorum yani. iki bin on Dünya Kupası'nda attığı o çatala vurduğu gol hala dün gibi. Bayağı bir yıl geçmiş aslında, on üç yıl geçmiş. Ama kırk sekiz yaş teknik adamlık için hani genç şey hep böyle olur ya, futbolcu, emektar futbolculuyken bir anda genç teknik adam olursun. Ee, Van Bronckhorst hala genç teknik adam sayısı. Sonuçta elinin altında yaşı. Ve şu bakımdan da önemli. Kendisini ispat etmek isteyecektir. Şimdi Beşiktaş tabii ki Conte gibi isimlere de gitti. Ee, onların da fikrini almıştır mutlaka. Bir görüşme olmuştur boştaki büyük teknik direktörlerle.
E tabii ki yani Conte gibi bir isim çok bambaşka bir havada yaratır Beşiktaş'ta. Ama gerçekten şu anki kadroyu yeni bu, bu kadrodan bir şeyler çıkarmaya çalışmak, yeni bir oyun inşa etmek gerçekten bir enerji gerektirir yani. Hem mental olarak çok yorgun olmayacaksın, hem enerjin yerinde olacak. Yani biraz daha hani emek vermesi gerekecek gelecek teknik adamın. O yüzden mesela Conte zaten bir Chelsea buhranından çıkmış. Son dönemde büyük büyük takımları çalıştırmış, büyük büyük bütçelerle çalışmış. E şimdi buraya gelince Amartey'den altı olur mu hocam bir baksana sen de <laughs> deyince bir tansiyonu düşebilirdi Conte'nin. Hani çok enerji bulamayabilirdi bu kadroyla yedi sıfırdan bir şey inşa etmek için. Sanki Van Bronckhorst'ta, yani daha iyi teknik adam anlamında söylemiyorum. Sanki gerçekten bu Van Bronckhorst gibi tekrardan böyle kendisini ispatlamaya çalışacak. Buradan belki beş büyük lige e, takım çalıştırmak için bir ispat peşinde olacak olmasıyla daha enerjisini vereceğini düşünüyorum. Belki hani eğrisi doğrusuna gelmiş bu teknik adama gitmek Beşiktaş için daha hayırlı olabilir bu arada mental olarak diye düşünüyorum. Oyun tarzı genellikle dört üç oynatıyor ama çok e, kilitlenmiyor yani bu formasyonda gördüğüm kadarıyla. Mesela final maçında şu savunma çıkmış. Bazen dört iki üç bir yapıyor. Bazen dört dört iki yapıyor ama genellikle yani yüzde seksen, yüzde seksen beş dört üç oynatıyor ve tipik bir dört üç üç bu. İki bekini de gönderdiği hücuma gönderiyor. İşte bir tanesi sigorta olarak kalsın diye düşünmüyor. Hep diyor ya işte dominant olmaya alıştım, benim takımım dominant oynar diye. Yani sol bek Barış için ortaladığı, sağ bek Tavernier'in attığı birçok gol vardı Rangers'ta. Hatta Tavernier skorer bir sağ bekti yani onun döneminde. Ee, bayağı oyuncuyu yükseltti. Aribo gibi tempolu orta sahaları çok sever. Hem merkez orta sahada kullanıyor. Ee, ceza sahasına koşu atsın diye. Hatta Aribo'yu işte o kupa serüveninde dokuz numarada oynattığı da olmuş. Sahte dokuz gibi oynattığı da oldu. E, Temple iki tane ceza sahasına girip çıkabilecek iki tane sekiz numarayı tercih ediyor. Tabii ki oyun kurucu oyuncu, hani topa sahip olacak oyuncu orta sahaları da tercih ediyor. E, bunların hepsini bir arada istiyor işte total futbol kökenli olduğu için. E, ve yine o röportajında bir detay daha var. E, Hollanda e, felsefesinde felsefesinden kaynaklı olarak ikili üçlü oyunlara çok alıştığını söylüyor. Çok sevdiğini söylüyor. İşte sıkıştım rakibin baskısıyla üçlü üçgenlerle çıkmayı çok sevdiğini, futbolculuk döneminde de işte Arsene Wenger zamanında Feyenoord Akademisi'nde hep bunun üstünde çalıştığını, şimdi de kendi çalıştığı takımlara e, bunu aşılamayı çok sevdiğini söyledi. Söylüyor röportajlarında. Ben de izlediğim Rangers maçlarında onu gördüm aslında. Rakip baskı yapmaya çalışırken işte Leipzig, Braga gibi takımlar hep böyle üçgenler kurup o baskıdan kurtulmaya çalışıyor. Tek bir oyuncuya yüklemiyor aslında Van Bronckhorst merkez orta sahada oyun kurulumunda. Hep böyle işte bekin yanına sekiz numara geliyor, kenar oyuncusu geliyor. Bir üçgen kurup üçgenlerle çıkmaya çalışıyor.
E, ve demlenerek atak yapmayı sevdiğini gördüm. Yine böyle biraz daha topa basarak yavaş yavaş rakip ceza sahasını çevreleyerek daha fazla adamla hücum etmek için. Çünkü direkt hücum yap- yaparsanız az adamla hücum edersiniz. Biraz daha demlenerek hücum ederseniz daha fazla oyuncunuzu rakip ceza sahası etrafına serpmenizi sağlar. E, tabii ki fırsatın bulunca kontra atak yaparsınız ama eğer rakip yerleşmişse alelacele bir kenar orta, alelacele bir şuttan ziyade oraya yerleşmek, demlenerek atak yapmak her zaman daha makuldür. Büyük takımlar için özellikle. E, Rangers'ta izlediğim maçlarında bunu çok gördüm. Dediğim gibi hem beklerini göndermesi, hem sekiz numaraların ceza sahası içerisinde koşturması. Kenar forvetlerden bir tane Kent gibi driblingçi kullanıyor. E, bir tanesini genellikle oyun kurucu özelliği olan bir kenar forvet kullanıyor. Bu da aslında tipik bir dört üç üçtür. Yani bir tane e, yardır yardır driblingçi, bir de daha merkez zekası olan Aaron Ramsey oynatıyordum mesela sağ önde. E, gibi gibi tipik bir dört üç üç hocası aslında. Şimdi öyle düşününce bakıyorum kadrodan kimleri sever, hemen kimi ister diye, ne, ne tip bir adam ister diye. Bir kere Bassey gibi bir stoperle oynamış bir teknik adam olarak ve topu kaybettiği zaman da önde reaksiyon vermeyi seven bir teknik adam olarak, ki zaten bu oyunun getirisi budur. Topa sahip olmayı isteyen takımlar her zaman topu kaybettiği anda basarlar, yani orada karşılamayı tercih ederler. E, Van Bronckhorst takımları da böyleydi. O yüzden Bassey gibi atletik stoperler önemli hale geliyor. Şimdi böyle bir stoper yok Beşiktaş'ta açıkçası. Ee, yani Omar Colley'in yanında Tayyip Talha oynatır mı ya da işte Bassey gibi daha atletik, enerjik bir stopere gider mi? Bence gitmek ister. Bir tane geniş alanda oynayabilecek stoper ister kesinlikle. Yani eğer Rosie'den çıkış yapıyorsa, ki Beşiktaş öyle gözüküyor, mutlaka işte Tavernier'den çıkmış bir, daha yeni Tavernier ile oynamış bir teknik adam olarak o tempolu bir sağ bek ister mutlaka diye düşünüyorum. Mutlaka orta sahaya transfer ister, yaratıcılığı olan, ceza sahasına koşu yaptığı zaman skor yapabilecek bir oyuncu bakar diye düşünüyorum. E, mevcut kadro içerisinde Gedson Fernandes'i Aribo gibi kullanabilir. Aribo'nun gerçekten performansını arttırmıştı. Gedson Fernandes'le de seveceğini düşünüyorum Gedson Fernandes'i. Aynı şekilde Amir'i de seveceğini düşünüyorum. O üçgenlere dahil olacak isim Amir aslında. O baskıyı kıracak, üçgenler kuracak, savunma arkası top atacak oyuncu. sekiz numara e, Amir'i kullanabilir. En son hani fikrim vardı ya, Gedson Fernandes altı numara olur mu acaba Beşiktaş'ta diye, hatta daha mı doğru olur diye. Sanki Van Bronckhorst orada dener gibi geliyor bana. Ee, yani atletik oyuncuları biraz daha geride, altı numara gibi oyun kurma özellikleri olan oyuncuları sekizlerde kullanıyor. Amir'i bence yine sekizde kullanır. Bir de transfer yapabilir. Belki Rashica'yı da yine benim hayal ettiğim gibi orada bir görmek ister. Bakalım. E, driblingçi oyuncu yok zaten Beşiktaş'ta. Van Bronckhorst'ta bu tip dört üç oynayan takımlarda mutlaka bir tane oyuncu delici olmak durumunda. Ee, öyle bir delici oyuncu da talep eder gibi geliyor bana. Ee, Semih'e bakışını çok merak ediyorum. İşte Emrecan'a sol bekte belki gerçekten çok ciddi şanslar verebilir. Çünkü Emrecan'a böyle gittisi geldisi olan bir sol bek. Ee, Demir Ege'nin pasörlüğüne bir bakar.
Belki Aytuğ'a bakar. İşte genç oyuncular Mustafa Erhan'a bir bakar. Mustafa Erhan gerçekten çok modern bir forvet. Geleceği çok parlak bir forvet. Genç oyunculara bakış açısında ben şimdiden merak ediyorum ama tabii bunların gerçekleşmesi için önce resmi imzaların atılıyor olması lazım. Dediğim gibi benim özet olarak yani heyecanlandıran bir isim oldu. Çünkü bir fikri var. Futbol fikri var ve bu futbol fikri Beşiktaş gibi büyük takıma yakışacak bir futbol fikri. Doğru bir eşleşme olacağını düşünüyorum. Hem işte Van Bronckhorst'un da bir ispat çabası olması, Beşiktaş'ın da tekrardan bir çıkış yakalamak isteğinin olması, böyle bir ortaklıktan iyi işler çıkar gibi hissediyorum. Hayırlısı olsun Beşiktaş için. Zaten imzalar atılırsa artık geniş geniş değerlendirmelere devam edeceğiz. İlk maçı çıktıktan sonra bakarız nasıl oynatıyor, istediği transferlere bakarız. Daha çok Beşiktaş videosu gelecek Serbest sekizde. Onlardan ilki zaten bu maç akşamı Kasımpaşa maçının maç ertesi de olacak. Dediğim gibi Semihli bir on bir maçı tekrardan değerlendirmek ümidiyle diyelim. Beğenmeyi unutmayın eğer beğendiyseniz. Abone de olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yorumlarınızı bekliyorum.